Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan hepsini tek tek ben yazdım ve söyledim orada. Gelen olursa ilave edeceğim. O bizim işimiz. Şimdi inşallah yönetim toplanacak, eski yönetim. Onlara 2 hafta müsaade ediyoruz. 2 haftaya kadar yazılı devir teslim töreni yapacağız. Onu da layıkıyla yapacağız. Bütün Tuzlucalı'yı gerekirse davet edeceğiz. İşi olmayan tabii. İşi olanlar baş tacı. Gelenler gelecek. <clears throat> Medyayı çağıracak. Tek öyle bizim Kıyas'tan Kemal'dan değil. Ben İstanbul'dan iki tane televizyon çağırdım. Bu iş için değildi aslında. Kısmete bak. Ben Tuzluca İdman Yurdu'ndan esnafın sporun tanıtımını üstlendim. Bak sizin bilginizde haberiniz yok. 2 aydır onunla uğraşıyorum. İki tane televizyon gelip burada futbolcuları sahada <clears throat> yönetimiyle benimle beraber çekecekti sahada, dertlerinizi anlatacaktınız, tek tek konuşacaktınız. Bütün dünyaya seslenecektiniz. Maddi, manevi sahip çıkın diyecektiniz. Esnaf spor da aynı şekilde. Kısmete bak. Şimdi daha güzel olacak. Kardeşlerim, <clears throat> her şeyi konuşsak saatler alacak. Ben burada bitireceğim. İnşallah yine toplantılarımız olacak. Futbolcu olarak şimdi siz kendinizi tanıtın. Ondan sonra sorularınız olabilirse cevap vereceğim. Buyurun. Tamam, buyurun.
Yasin.